Götürün orayı, aynı yere. Evet arkadaşlar, motorumuza dikkatlice yavaş yavaş devam edeceğiz. Gördüğünüz motorda üst yüzeyi taşlanmış. Çok derin alınmamış, mümkün olduğunca düzeltilmiş. Ondan sonra krank değişti, bir bilyel kolu değişti, pistonlar aynen takıldı. Yatakları değişti. Yani tüm yatakları değişti, bu doğru. Şimdi burada taşlandıktan sonra pistonu taşlamışlar pistonun üzerine. Çünkü bu yüzeyi taşladığım zaman piston daha yukarı gelecektir. Bu yüzden mecburiyetle pistonu önce pistonları takıyorlar. Ondan sonra şeyle ölçüyorlar. Pistonların üzerine kadar alacaklarını yazıyorlar. Sonra pistonları tekrar çıkarıp, yani bir yer kolları takıp tekrar çıkarıp pistonları üzerini siliyorlar tornayla. İşte rektifiyede bu işlem yapılıyor. Onda bu yüzden motorlarda böyle işlemlerde krank milini, piston kollarını, pistonları taşlamacıların yani rektifiyecilerin takması gerekiyor. Eğer motorun her yeri sıfırsa o zaman kendiniz takarsınız. Yani ölçüleri zaten yapılmış, üstü taşlanmamış, ölçüleri belli bir seviyedeyse kendiniz yapabilirsiniz ama bu kapak taşlandıysa, bu yüzey taşlandıysa mutlaka taşlamacının yapması gerekiyor. Şimdi burada kapakları temizleyeceğiz. Yavaş yavaş takmaya başlayacağız. Tabii ilk olarak kadehleri takıp eksantrik milini takacağım. Evet arkadaşlar, şimdi üst kapağı kapatacağım. Ondan sonra eksantrik milini dişleri falan takacağım. Önce üst ön kapağı kapatmamız gerekiyor.
Oğlum bunlar bunun değil mi?
İç contayı 1, 2, 3, 4, 3 civatayla sabitledik. Tabi bu arka kısmında o-ring var, bir çıkış var, onu da taktık. Tamam, sıktık şimdi. Dişleri takacağız. Eksantrik milini takacağız. Evet. İticileri, yani eksantrik milinin üzerine sürtünen iticileri tetikleyen supapları oynatan kadehleri takıyoruz. Kadehler tamam, sıra geldi eksantrik milinde.
Ne?
Kim ya? Bizim orada. He? Tramvayı yeni aldık lan. Bizim eski muhtar. Bizim fındığı götürüyor ha.
Görmüşler mi içeride ne oldu? Traktörü götürüyor.
Ne?
Balata sokası.
Evet arkadaşlar, şimdi senteyi yerine alacağım.
Kanka şu jantı yok kanka. Şu lastiği o janta tak, o jantı o lastiği ona tak.
Düşer, düşerse de karışmam ya.
Oğlum bu zamana düşme şey şimdi niye düşsün pahalı?
Tırnağı yok, tırnağı.
Kırmışsındır tırnağını.
Şimdi burada 1, 2, 3 ve mazot pompası da 4.
Ya bunun da tırnağı yok.
Bunu takmayalım. En sona doğru takacağım. Şimdi dişlerin üzerinde karşılıklı numaralar vardı. Bir numara şurada, bir numara
Adam bunu yapıştırmış abi.
1, bu da 2 oluyor. Buradaki de 3 oluyor. Hadi bakalım geçiyor mu? Evet. 2 2'ye, 1 1'e geliyor. 3 3'e geliyor. Burada 4 oluyor pompaya bakınca.
Ulan al lastiği. Nereye çakmalı yapmışsın? Tamam sen de çakmalı. Ya da 5 gram yapıştır. 25 gram 10 gram oluyor. O içindeki kurşunu da al. Tamam havasını al oğlum. Ver bana.
Evet, senteleri de tamamladık. Şimdi de ince bir sıvı çektik. Çok ince bir şekilde. Çok sızmaması gerekiyor. Çok az bir şey olursa iyi. Çok koyduğunuz zaman içeriye sızabilir. Mesela şurada yağ kanalı var. Buralara sürmedim bakın. Sürdüğünüz zaman deliği tıkayabilir. Yani sıktığın zaman içeri doğru sızıyor. Bu da deliği tıkamasına sebep olabilir. Bu yüzden deliğe yakın koymadık. Temiz olsun. Abi buna conta tam oturmamıştır. Conta tam oturmamış. Hadi. Tamam. Şuna bak. Daha gitmiyor. Daha gitmiyor. Az dur. Falçata. Evet, spatula vardı. Şuraları bir bakalım. Oynamış. Aynı bakalım. Şey gönye getir bir tane. Gönyeye bakalım. Ben getireyim. Burası iyi. Burası iyi. Bir de buraya bakalım. Burayı bak, bunu tıkanmaması lazım. Conta falan tıkamaması lazım. Bak burada daha önceden garanti bir conta bak. Fazla sürülmüş. Evet, böylece üst kapağı da kapattık. Burada da cıvatalar var. 1, 2, 3, 4. Tamamdır. On diğerleri de buradakiler tutuyor. Hadi bakalım. Oo. Yani. Tamam. Oldu. Bundan sonra bir ağır doğru. Şimdi falçata lazım. Düzlemek gerekiyor buraları. Tamam. Diğer bir de bir cıvata daha olacakmış.
Bakalım şuna. Biraz bu yana vurmak lazım. Şey getir, plastik çekiç. Oğlum bu kadar malzemelerden cıvatanın biri bile yok. Kapat. Bu anahtar. Kapat. Tamam arası. Şimdi buraya bakalım buraya. Burada da biraz boşluk var biraz. Biraz daha oyunu vurmak lazım. Tamam şimdi. Çok ses geliyor traktörün. 25 NM. Tamam. Bunu. Çekmediler. Geçiyor mu? Yaptım lan. Dur sıkı dur. Yapmadım. Vardı. Eleman burada.
Anahtar kayıp.
Oynamıyor. Bu 24 mü 22 mi olacakmış?
Bir şey kayıyor.
Yok ne?
Şimdi.
Tamam. Hiç pat pat etmedi. Tamam. Bu ne? Evet şey. Sarı pul olması lazım bunda ama sarı pul yok demek ki. Zaten boru da değişmiş. Buna ne kaynak yapmışlar. Bakalım ne kadar. Kapatın. Pul olacak şuna. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bayağı bir topladık. Alt kapak için yağ pompası gelecek. Yağ pompası şu anda yok. Yağ pompayı buraya takacağız. Ondan sonra motor ters çevirip senteye alıp şurada sente zaten senteye geliyordu. Şöyle takalım. İşte gördüğünüz gibi senteye geliyor. Buraya geldikten sonra bir piston üstü gösterecek, tam üstü, tam tepe noktasına. İşte burası da buraya gelecek. Sonra alt balansörü takacağız. Alt balansörden buradaki senteleri birbirine alacağız. Alttan kilitleyip motoru ters çevirdikten sonra kapağı kapatacağız. Mesela bundan sonra diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.